Seçildiniz. Böyle bir ayet de var sevgili kardeşler. Yani şunu demek istiyorum. Aslında İsa Mesih'e iman eden, İsa Mesih'in adına iman eden kişiler Tanrı'nın öz halkıdır ve bir yerde de diyor ki onlar benim öz mirasçımdır. Tanrı'nın öz halkı ve öz mirasçısı olarak bahsediyor İsa Mesih'e iman eden kişilerden. Ve bir başka yerde şunu söylüyor, diyor ki size dokunan benim göz bebeğime dokunmuştur. Kimden, kimden bahsediyor bunu? Evet, İsa Mesih'e iman eden kişilerden. İsa Mesih yeryüzüne gelmeden önce, İsa Mesih insan bedeninde söyleyeyim, yeryüzüne gelmeden önce bu sözler Tanrı'nın halkı İsrail için geçerliydi. Dedi ki ben onları kutsadım. Ben onları kutsadım ve onlar lanetlenmeyecek dedi. Halbuki şu an duyuyoruz bu içinde bulunduğumuz halklardan ve aynı zamanda İsrail düşmanı olan halklardan diyorlar ki onlar Tanrı tarafından lanetlendiler. Duyuyoruz değil mi bunu? Onlar lanetlidirler diyorlar. Sürekli böyle sözler var. Ama Tanrı sözünde diyor ki ben insan değilim, sözümü değiştirmem diyor. Ben bereketlediğimi bereketleyeceğim ve lanetlediğimi lanetleyeceğim. İsrail halkını düşünün sevgili kardeşler, Mısır'dan çıkıyorlar. Kölelikten özgürlüğe çıkıyorlar. Hani dedim ya, sizi karanlıktan şaşılası ışığa çağıran. Aslında karanlık içerisinden o ışığa, o özgürlüğe çağrılan Tanrı'nın ardından gittiler İsrail halkı. Ve gerçekten bir özgürlüğe ulaştılar. Ve onlar için Tanrı'nın onlar için hazırlamış olduğu yere gittiler. Aslında bakın eski antlaşmaya, bu Mısır'dan çıkışta bölümüne bir bakın. Gerçekten bizim bu dünyadaki hayatımızla aynı zamanda Rab İsa Mesih'in bizim için hazırlamış olduğu yer arasında inanılmaz bir bağlantı var. Kölelik diye bir şey var değil mi? İsrail halkı nerede köle, köleydi? Mısır'da köleydi. Ve bir kurtarıcı çıktı. Kim bu kurtarıcı? Musa. İsrail halkı köle iken bir kurtarıcı çıkıyor ve diyor ki ben sizi Tanrı'nın yoluna çevireceğim diyor. Ve onları o kölelikten alıp Tanrı'nın hazırlamış olduğu bir yer vardı. Neresiydi? Kenan diyarı değil mi? Dedi ki size vaat edilen bir ülkeye sizi götüreceğim. Orada ne var? Dedi ki bal ve süt akan ırmaklar var. Aslında böyle bir şey yok. Burada biraz bir abartı var. Yani öyle bir ırmak olabileceğini düşünmüyorum. Ama bereketli bir topraklar var ve sizleri oraya götüreceğim dedi. Bakın bu yeri hazırlayan kişi, bu Kenan diyarını, bu vaat edilen toprakları hazırlayan kişi Tanrı.
Tanrı'nın sözünü ulaştıran kişi Musa, vaat edilen yer Kenan diyarı. Bugün aynı şekilde İsa Mesih'le yürüyor bu düzen, biliyor musunuz? Nasıl? Çünkü diyor ki insan günahından ötürü günahın kölesidir ve ölümlüdür. Günahın köleliğinden bizi kurtarmaya çağıran, gelen söz kimdir sevgili kardeşler?
İsa Mesih.
İsa Mesih. O gün Tanrı Musa'yı gönderdi. Bugün Tanrı kendisi geliyor.
Amin.
Ve diyor ki sizi kölelikten, günahın köleliğinden kurtaracağım ve vaat edilen, sizin için vaat ettiğim yerlere sizi götüreceğim. Aynen bunun gibi İsrail halkı o kölelikten çıktı ve ilerlemeye başladılar vaat edilen topraklara doğru. Ve gel gelelim geldiler ki şeye, Moab krallığına yakın bir yere kadar geldiler. Ve Moab kralı İsrail halkını görünce, çünkü sadece kutsal kitapta yazıyor ki erkeklerin sayısı yaklaşık olarak beş yüz binin üzerindeydi diyor. Burada başka halklar var, çocuklar var, kadınlar var. bir milyon üzerinde bir halktan bahsediyoruz. Moab topraklarının yanından geçerken Moab kralı bunları görünce ürktü. Ne dedi biliyor musun? Eyvah dedi. Bir öküz, affedersiniz Rabbi sözünde öyle geçiyor. Bir öküz nasıl otu, başağı, o e, yiyecekleri nasıl yer bitirirse bu İsrail halkı da hepimizi öyle yiyip bitirecek. Ve bir düzen kurma yönüne gitti. Dedi ki bir tane peygamber var. Ben bu peygamberi çağırayım çünkü bu peygamberin ağzından çıkan sözler Tanrı tarafından değer görüyor dedi. Çünkü bu peygamberin bereketlendiği, bereketlediği kişi bereketleniyor. Lanetlediği kişi de lanetleniyor dedi. Ve kimi çağırdı dersin sevgili kardeşler? Kim? Evet. Kimi çağırdı? Balam adında bir peygamberi çağırdı. Peygamber mi? Evet, peygamber Rabbin sözünde böyle geçiyor. Bir peygamberi çağırdı ve dedi ki peygambere gel dedi, biz korkuyoruz. Şöyle bir durum var. Bu İsrail halkı benim ordugahımın, benim ülkemin dibine kadar geldi. Sen gel onları lanetle ki Tanrı ellerini onların üzerinden çeksin. Bir savaş olursa ola ki bir savaşta bir savaşı kazanalım dedi. Balam ne dedi? Dedi ki Tanrı bana ne söylerse ben onu yaparım. Gerçekten güzel bir tutum gösterdi ilk başta. Ama Moab kralı dedi ki sen benden ne istersen sana vereceğim. Altın istersen altın, gümüş istersen gümüş, ün istersen ün, şan istersen şan, ne istersen ben sana vereceğim dedi Balam'a. Bizde bir söz var, derler ki paranın yüzü sıcaktır değil mi? <laughs> Muhtemelen de biraz da gördü Balam. Ama Balam yine de dedi ki, dik durarak dedi ki Tanrı bana ne derse ben onu söyleyeceğim, onun dışına çıkmayacağım. Siz bir bekleyin dedi, ben bir Tanrı'ya konuşayım, Tanrı'ya bir danışayım. Tanrı bakayım bana ne söyleyecek.
Tanrı o gün onun o gece onun yanına geldi ve dedi ki bu evinde olan insanlar kim? Balam anlatmaya başladı. Bunlar senin halkını lanetlemem için benim yanıma geldi ve bana para sundular. Tanrı ne dedi? Dedi ki onlarla kesinlikle gitmeyeceksin. Ne diyor? Onlarla kesinlikle gitmeyeceksin. Biz bazen bu sözü işitiyoruz değil mi? Hayatımızda Rabbin bir şeyi yapmamızı kesinlikle istemediği bir şeyi oluyor. Bunu hissediyoruz. Yani diyoruz ki Tanrı benim yaptığım bu işi istemiyor. Ama buna rağmen ona bir kılıf uyduruyoruz değil mi? Bir kılıf uydurmaya çalışıyoruz. Yani bunu iyi, bunu şirin göstermeye çalışıyoruz. Aslında bize göstermeye çalışan kişi şeytanın kendisi. Şirin göstermeye çalışıyor. Güzel göstermeye çalışıyor. Amacını değişik bir şekilde göstermeye çalışıyor ki aslında amacım benim kötü değil. İyi bir amaçla yapıyorum ama kötü bir amaca ulaşıyor. Şeytan bu şekilde e, çalışıyor. Ve Balam'da da bu şekilde çalışmaya başladı. Tanrı Balam'a dedi ki kesinlikle gitmeyeceksin dedi. Ama ertesi gün oldu. Uyandı. Dedi ki ben sizinle gelemem. Tanrı bana dedi ki gelme. Bu sefer Aram kralı tekrardan haber gönderiyor. Diyor ki ne istersen sana vereceğim. Daha fazlasını vereceğim. Daha fazla, her şeyin daha fazlasını vereceğim. Ve Balam'a bu tatlı geliyor. Bu şirin geliyor Balam'a. Balam gelen o ulaklarla beraber eşeğini atlayıp Moab topraklarına doğru yola çıkıyor. Yolda ilerlerken bu adamlar önde, Balam arkada ilerlerken bu Balam'ın eşeğinin önüne Rabbin meleği önünde duruyor. Ve bu şey, şey eşek üç kez yolunu değiştiriyor ki aslında Balam ölmesin diye. Balam her seferinde öfkeleniyor ve eşeği dövüyor. Aslında burada e, belki çocuk hikayesi gibi gelebilir bir durum var. Aslında bu böyle değildir. Burada bir hayvanın konuşmasından bahsediliyor. Bu eşek, bu eşek Balam'a karşı peygamberlik ediyor. Peygambere karşı peygamberlik ediyor. Diyor ki bak önünde, önünde elinde kılıç olan Rabbin meleği var. Ben gidersem seni öldürecek diyor. Ve ondan sonra Rabbin meleği Balam ile konuşuyor, biliyor musunuz? Balam'a diyor ki niye eşeği dövdün diyor. Diyor ki benimle dalga geçiyor. Yani bir eşeğin bir insanla dalga geçmesi mümkün mü? Benimle dalga geçiyor diyor. Rabbin meleği diyor ki o eşek senin canını kurtardı diyor. Ben diyor üç kez senin karşına çıktım. O eşek saptı ve senin hayatını, senin canını kurtardı. Çünkü ben onu seni öldürüp eşeği sağ bırakacağım diyor. Ve soruyor, diyor ki nereye gidiyorsun? Diyor ki Moab topraklarına gidiyorum. Rabbin kutsadığı, Rabbin kutsadığı halkı lanetlemeye gidiyorum. Bakın Tanrı ona ne dedi ki? Dedi ki gitmeyeceksin. Ama buna rağmen yola çıktı ve ondan sonra meleğin karşısına geliyor. Meleği görünce diyor ki ey efendim diyor ben buraya kadar geldim ama sen bana geri dön dersen ben geri döneceğim. Geri döner mi?
Döner ertesi gün bir daha gelir. Çünkü bir gün öncesinden Tanrı ona dedi ki bakın Tanrı meleğin, efendisi meleğin, o baş meleğin yaratıcısı olan Tanrı ona dedi ki gitmeyeceksin. Sözünü dinlemedi ama elinde kılıç olan meleği görünce dedi ki sen bana geri dön dersen ben geri döneceğim.
Şeytanın sesi daha ağır bastı.
Evet. Ve melek de ona dedi ki hayır git, buraya kadar gelmişsin git ama Tanrı'nın sana ne derse onun sözünü söyleyeceksin. Birçoğumuzun çocukları var. Benim kızım çok ısrarcıdır. Birçok yerde kullanıyorum. Bir şeyi söylüyor. Sürekli istiyor, istiyor, istiyor. Yani yapma diyorum, yapma diyorum, yapma diyorum, yapma diyorum. Ama bir yere kadar geliyor artık üşeniyorum. Ne istersen onu yap diyorum. Biliyorum ona zarar verecek. Ama artık bir yerden sonra ne istiyorsan onu yap diyorum. Ve yapıyor, zarar görüyor. Aslında Balam'ın bundan bir farkı yok. Balam gidiyor Moab topraklarına ve Balak'ın yanına. Balak diyor ki gel diyor seni bir yere götüreyim, bir tepeye çıkarayım. Oradan diyor İsrail halkını göreceksin. On binlerce insanı orada göreceksin. Milyonlarca insanı orada, orada göreceksin. Ve onlar için lanet et. Yine diyor ki Tanrı bana ne derse ben onu yapacağım. Ve çıkıyor bir yere lanet etmek için ağzını açtığı zaman ne diyor biliyor musunuz?
Bereket.
Tanrı'nın lanetlemediğini ben nasıl lanetlerim? Rabbin yıkımını istemediği kişinin yıkımını ben nasıl isteyebilirim? Aslında lanetlemek için gitmiş. Para ödülü için gitmiş. Kayaların doruğundan görüyorum onları. Tepelerden bakıyorum onlara. Tek başına yaşayan uluslardan kendini soyutlayan bir halk görüyorum. Kim Yakup soyunun tozunu ve İsrail'in dörtte birini sayabilir? Doğru kişilerin ölümüyle öleyim. Sonum onlarınki gibi olsun. Diyor ki aslında onları lanetlemek için gelmiş. Geliyor İsrail halkını görüyor. Diyor ki ben bu halkla birlikte öleyim. Bu halk doğru halk. Eğer bunlar ölecekse ben onlarla birlikte öleyim. Bir söz var ya bize, sana kurban olayım. Şeyi tabiri caizse diyor ki ben bu halka kurban olayım. Balak şaşırıyor ya, diyor ki ben bu adamı çağırdım lanet etsin diye ama bu bereket okumaya başladı. Ve övmeye başladı. Onların sayılarının ne kadar çok olduğundan bahsetmeye başladı. Ve Balak Balam'a diyor ki bana ne yaptın diyor. Düşmanlarıma lanet okuyasın diye seni getirdim. Oysa sen onları kutsadın. Balam ben ancak Rabbin söylememi istediği şeyleri söylemeliyim diye yanıtladı.
Bunun üzerine diyor Balak diyor ki ne olur diyor. Bak sana daha fazla, her şeyden daha fazla vereceğim. Diyor gel seni başka bir yere götüreyim, başka bir tepeye götüreyim. Orada bu halkın bir kısmı görünüyor. Hepsi görünmüyor. O bir kısmı görünüyor, en azından o bir kısmını lanetle. Yani dörtte birini lanetle. Alıyor onu başka bir tepeye götürüyor. Balak orada ellerini kaldırıyor ve ağzını açıyor. Ne dersiniz? Ağzından neler dökülüyor?
Bereket
Bereket. Aslında gerçekten Balam'ın yapmak istediği bu değil. Balam'ın yapmak istediği o halkı lanetlemek. Ama ağzını açıyor, eşeği konuşturan Tanrı onun ağzına dokunuyor ve onun ağzından çıkacak lanet sözlerini kutsamaya ve berekete dönüştürüyor. Ve diyor ki Balak, Rab ne dedi diye sordu. Ey Balak uyan ve dinle. Ey Siporoğlu bana kulak ver. Tanrı insan değil ki yalan söylesin. Çünkü birkaç saat önce, belki bir gün önce onları bereketledi. Tanrı insan mı ki sözünü değiştirsin? İnsan soyundan değil ki düşüncesini değiştirsin. O söyler de yapmaz mı? Söz verir de yerine getirmez mi? Kutsamak için bana buyruk verildi. O kutsadı, ben değiştiremem. O kutsadı diyor, ben değiştiremem. Gerçekten öyle. Tanrı'nın kutsadığını bir insan lanetleyebilir mi ya?
Evet.
Kim daha kutsal? Kimin yetkisi daha büyük?
Tanrı.
Tanrı'nın mı, insanın mı? Tanrı diyor ki ben o halkı kutsadım. Sevgili kardeşler şunu söylemek istiyorum. Vaazın başında dedim ya, bir yerde diyor ki siz benim göz bebeğimsiniz. Size dokunan benim göz bebeğime dokunmuştur. Bugün, bugünlerde İsa Mesih'in, İsa Mesih'ten ötürü, onun adından ötürü gerçekten bu şekilde lanete uğradığınız zamanlar olmuştur. Hakarete uğradığınız zamanlar olmuştur. Küfre uğradığınız, ezildiğiniz zamanlar olmuştur. Ama Tanrı, Tanrı bunların hepsini berekete çeviriyor. Ben birkaç sefer anlattım. Ben askere gitmeden önce kimliğimi değiştirdim. Benim kimliğimde İslam yazıyordu. Askere gitmeden önce, çünkü askerde ne kadar zor olduğunu bana söylemişlerdi Hristiyan olmanın. Ben kimliğimi değiştirip öyle askerliğe gittim. Ama nasıl bir şey oldu ben anlayamadım. Gerçekten şu anda da düşünüyorum. Öyle bir şekilde Tanrı değiştirdi ki bizim bölükte yaklaşık iki yüz kişi vardı. iki yüz kişi yerlerde izmarit toplayıp spor yapıp eğilip kalkarlarken ben komutanların yanında onlara müjdeyi paylaşıyordum. Tanrı beni oradan aldı. Gerçekten ezilmekten, o güneşin, yazın güneşin sıcağından, kışın soğuktan beni çekti. Beni içeride, yazın gölgede, kışın sıcakta beni komutanların yanında Tanrı'nın sözünü öğretmekle, Tanrı'nın sözünü anlatmakla bana beni görevlendirdi. Yani şunu söylemek istiyorum. Tanrı'nın gerçekten bereketlendiği kişi, bereketlendiği kişi bereketleniyor sevgili kardeşler.
Amin.
Ölüm çukurunda da olsa, zulümde de olsa Tanrı oradan bir bereket çıkarıyor.
Amin.
Amin.
Diyor ki kutsamak için bana buyruk verildi, o kutsadı, ben değiştiremem. Ve diyor ki Yakup soyuna yapılan büyü tutmaz diyor. Bakın peygamber Balak'a bu sefer öğretmeye başlıyor. İsrail'e karşı falcılık etkili olmaz. Şimdi Yakup ve İsrail için Tanrı neler yaptı denecek. İşte halk bir dişi aslan gibi, İsrail halkından bahsediyor. Uyanıyor. Avını yiyip bitirmedikçe, öldürülenlerin kanını içmedikçe rahat etmeyen aslan gibi kalkıyor. Balak ne diyor? Bunun üzerine Balak onlara ne lanet oku, ne de bereket oku, ne de kutsa. Yeter ki sen sus. Çünkü aslında kendince iyi bir şey yapmak istedi ki, kendi ülkesine göre iyi bir şey yapmak istedi. Ama tepti bu, geri tepti. Bu sefer Balam'a diyor ki Allah aşkına sen sus, ben senden başka bir şey istemiyorum. Bereket de okuma, lanet de okuma, sen yeter ki sus diyor. Çünkü sürekli ağzından bereket sözleri çıkıyor. Ama bir süre sonra Balak, Balam'a tekrardan ulaklar gönderiyor ve diyor ki Balak Balam'a ne olur gel seni başka bir yere götüreyim. Bu sefer başka bir tepeye götürecek. Olur ki Tanrı oradan benim için onlara lanet okumana izin verir. Böylece Balam'ı çöle bakan Peor Dağı'nın tepesine götürdü. Ve Balak o tepeye çıktığı zaman ne yaptı sevgili kardeşler? Yine aynısı gibi ellerini açtı, ağzını açtı lanet okumak için. Buranın büyük bir kısmını okumak istiyorum. Bakın Balam'ın ağzından çıkan lanet sözleri nasılmış? Tanrı'nın sözlerini duyan her şeye gücü yetenin, görünümlerini gören, yere kapanan, Tanrı'nın gözlerini açtığı kişi bildiriyor. Kendisinden bahsediyor burada. Ey Yakup soyu, çadırların, ey İsrail, konutların ne güzel, övmeye başlıyor. Aslında lanet etmek için geldi. Yayılıyorlar vadiler gibi, ırmak kıyısında bahçeler gibi, Rabbin diktiği öt ağaçları gibi, su kıyısındaki sedir ağaçları gibi, kovalarından sular akacak, tohumları bol suyla sulanacak. Kralları Agag'dan büyük olacak, krallığı yüceltilecek. Tanrı onları Mısır'dan çıkardı. Onun yaban öküzü gibi gücü var. Düşmanı olan ulusları yiyip bitirecek. Kemiklerini parçalayacak, oklarıyla onları deşecekler. Ve diyor ki seni kutsayan kutsansın diyor İsrail halkına. Seni lanetleyen ise lanetlensin diyor. Yanında kim var?
Balak.
Balak. Balak ne için orada?
Lanetlemek.
Lanetlemek için. Diyor ki senin İsrail halkına diyor ki seni kutsayan kutsal, kutsansın. Dönüyor Bal- Balak'a sen de lanetli ol diyor. Çünkü o lanet istedi. Bu sefer Balak ne yapıyor biliyor musunuz? Yeter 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 sus diyor artık. Bazen böyle tepkiler veririz değil mi? Kızdığımız zaman yeter alkış çalarız. Ve burada diyor ki Balak ellerini birbirine vurarak düşmanlarıma lanet okuyasın diye seni çağırdım. Oysa sen üç kez onları kutsadın. Haydi hemen evine dön. Seni öldürlendireceğimi söylemiştim. Ama Rab seni ödül almaktan yoksun bıraktı. Balam gidiyor. Balam'a ödül de vermiyor. Ne yapıyor Balam? Balam çekip evine gidiyor. Bu böyle mi kalıyor? Aslında böyle kalmıyor. Hikayenin devamı burada yazmıyor. Ama Vahiy kitabında ve ikinci Petrus'ta anlatılıyor olayın devamı. Ne oluyor biliyor musunuz? Balak'ın rüyalarına giriyor oradan alacağı para. Oradan alacağı o insan onun rüyalarına giriyor. Ve Balak'ın yanına geliyor. Diyor ki Balak'a, ben onları nasıl lanetleyeceğini biliyorum diyor. Ve Balak'a öğretmeye başlıyor. Ne öğretiyor biliyor musunuz? Diyor ki Tanrı zinadan nefret eder diyor. Tanrı kendi halkının başka halkla birleşmesinden de nefret eder diyor. Sen diyor ki kızlarını, güzel kızlarını onların erkeklerin arasına gönder. Onlar zina etsinler ve Tanrı'nın laneti onların üzerine gelecek diyor. Bunu yapan kim biliyor musunuz? Tanrı'nın peygamberi olduğunu söyleyen bir kişi. Balam. Ve Balam gidiyor. Balak, e, Balam Balak'a bunları anlatıyor. Balak aynen denileni yapıyor. Ne oluyor sevgili kardeşler? Diyor ki salgın hastalıktan ölenlerin sayısı o gün yirmi dört bin kişiydi. Bakın gerçekten düşmanın yapamadığını Balam yaptı. Sevgili kardeşler, bu hikayeden biz aslında birçok şey öğrenebiliyoruz. Birincisi nedir? Gerçekten Tanrı'nın seçtiği gibi diyor ya, seçilmiş olarak kutsallığa gelin. Tanrınız kutsal olduğu gibi siz de kutsal olun. Bizler Tanrı gibi, Tanrı'nın istediği gibi Tanrı gibi kutsal olamayız da Tanrı'nın istediği gibi bir yaşam sürdüğümüz sürece hiçbir düşman, hiçbir şeytan, hiçbir şeytanın kölesi bize lanet okuyamaz. Hiçbir şeytanın kölesi Tanrı'nın seçilmişlerine, Tanrı'nın kutsanmışlarına lanet okuyamaz. Bir bakın yanınızdakine. Uykum bastı. Herkes birine baksın, bir yanındakine baksın. Yani biz birbirimizi insan olarak görüyoruz ama Tanrı sizlere bakınca kendi öz oğlunun kanını görüyor. Kutsanmış görüyor. Kutsallık görüyor sevgili kardeşler. Bizler kendimize bunu layık göremiyoruz değil mi? Bizler diyoruz ki ben buna layık değilim. Bazen kendimize söylüyoruz bunu. Kendimize yapılan yargı çok daha acımasız. Ama bazen de bir başkasına dönerek Mesih nasıldı, bak bu nasıl bir kişi diye düşünüp duruyoruz. Oysa Tanrı'nın kriterinden daha yüksek bir kriterimiz yok bizim. Tanrı yukarıdan baktığı zaman Erkan'ı görmüyor. Ali Rıza'yı da görmüyor, Tayfun'u da görmüyor, Mahir'i de görmüyor. Öndekileri sayıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Sezar ablamı da görmüyor.
Kimi görüyor biliyor musunuz? Rab İsa Mesih'in kanını görüyor. Bugün burada bu sofrayı kutladık, kutladık değil mi? Bu sofraya yaklaştık ve dedik ki bizim ruhumuz için, bizim canımız için ölen birinin canının kanı var orada. Burada İsa Mesih'in kanı var. Ve bu kanın altına giren her kişide İsa Mesih'in hoş kokusu var.
Amin.
Hoş koku var o üzerinizde. Bundan dolayıdır ki bu Balam gibi birisi de karşınıza çıksa Tanrı'nın istediği gibi kutsal bir hayat sürdüğümüz sürece sevgili kardeşler hiçbir lanet üzerinize gelmeyecek.
Amin.
Hiçbir lanet sizin üstünüze gelmeyecek. O Mısır'ı hatırlayın. O ölüm meleği nasıl ülkenin üzerine indiğini hatırlayın. Mısır'dan çıkış kitabını okudunuz değil mi? Ölüm meleği geldi ilk doğanları almaya, nasıl geldiğini bir kafanızda canlandırın. Kimlerin üzerinden es geçti? Üzerinde kan olanların üzerinden es geçti. Orada kurban kanı vardı, hayvan kanı vardı. Hayvan kanından dolayı ölümden esirgeyen Tanrı kendi oğlunun kanıyla neler yapmaz sevgili arkadaşlar. Kutsalsınız. Rab her birinizi kutsasın.
Amin.
Her birinize kutsal bir hayat versin.
Amin.
Her birinizin yüreğini pekiştirsin sevgili kardeşler.
Amin. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.